21 yaşındaki bir komutan tarihte eşi benzeri görülmemiş bir mühendislik operasyonunu başarmıştı. Ertesi sabah Bizanslılar uyanıp Haliç'te Osmanlı gemilerini görünce şehirde bir anda panik başladı. Moraller çöktü. Kuşatmanın yönü değişmişti çünkü. Artık şehrin içinden bile düşmanlar gelecekti. Bu manevra sadece askeri değil, psikolojik de bir zaferdi aynı zamanda. Düşmanına benim sınırım yok diyordu adeta ve artık son aşamaya gelinmişti. 53 gün süren kuşatma nihayet doruğa ulaşmıştı. Ve Fatih son darbesini 29 Mayıs sabahı Osmanlı ordusu 3 koldan saldırıya geçti. Surlar daha fazla direnemedi. Guastani ağır yaralandı. Bizans İmparatoru Konstantinos'un son bir savunma yapma düşüncesi vardı. Ama düşen moral ve